Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tarifle karşınızdayız.
Evet arkadaşlar ve
Ellerimizi yıkadık ama eldivenlerimiz yok.
Evet arkadaşlar ve bugün meyveli tart yapacağız. Biz bir kere yapmıştık, çok güzel olmuştu. İnşallah bu sefer de güzel olur. O zaman başlayalım.
Başlayalım. Öncelikle kabımızın içinde bir yumurta, margarin ve tereyağımız var.
Yani 50 gram margarin var.
Toplamda. Sonra şöyle bir çay bardağı şekeri, bir çay bardağı şekeri şöyle içine döküyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle oldu.
Karıştıralım şöyle.
Evet. İyice onları böyle çırpacağız.
Şimdi durduracağız.
Videoyu durduralım mı? Tamam.
Sonra karıştırdığımızda geleceğiz.
Tekrardan karşınıza geleceğiz. Şu an evet.
Karıştırdık şöyle iyicene.
Göstereyim mi? Gösterebiliyorsun.
Yok, yok.
Göstereyim mi?
Şöyle göstereyim şöyle.
Arkadaşlar şöyle oldu.
Şimdi arkadaşlar unumuzu koyacağız.
Bir su bardağı Aynı anda söyledik. Oo, çok güzel Evet.
Döküldü, çok güzel döküldü. Sonra arkadaşlar üstüne yarım paket kabartma tozu
ve bir paket vanilya koyacağız.
Şöyle onlarla ay, tam düşmedi.
Löp diye koyduk.
Tam düşmedi bu.
Neden düşmedi o? Aa, yapışmış oraya.
Yapıştı. Neyse bir şey olmaz. Sonra arkadaşlar şimdi bunu böyle iyice karıştırıyoruz ama bir yerden sonra yoğuracağız.
Evet.
O zaman arkadaşlar şimdi yine videoyu durduracağım. Sonra yoğurup hemen geleceğiz.
Evet.
O zaman şimdi görüşürüz.
Geldik ve şöyle hamur oldu ve Bir bardak daha un ekledik çünkü yetmedi kıvamı.
Çok oldu. Un ekledik. Tam olmadı. Evet.
Böyle yumuşak olana kadar böyle yoğuruyoruz.
Yoğurduk bayağı. Evet arkadaşlar.
Şimdi bunu buzdolabına koyup, pardon,
Jelatinle daha doğrusu saracağız veya bunun içine koyacağız. Ve bir saat falan buzdolabında bekleteceğiz.
boyunca kalacak.
Bir saat sonra o zaman görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Son kez şöyle oldu.
Ama kolum yetişmiyor.
Tamamdır. Arkadaşlar tekrardan
geldik. Bizim hamurumuz dinlendi. Şöyle
yağlı kağıdı tepsiye serdik.
Evet. Ve çok kabarmaması için böyle delikler açacağız.
Üstüne şey çatalla delikler açacağız şimdi üstüne. Sen de başlayalım. Çok eğlenceli bu arada.
Aa, sen daha önceden yapmışsın.
Ama iki tane yaptım. Çok değil.
<laughs> Ben lak lak lak.
Dur hamuru da göstereyim Ahmet bittiğinde, tamam.
Tamam. Azıcık derin yap. Tamam o zaman bir dakika şöyle azıcık şöyle yapalım.
Evet, göstereyim.
Hı, tamam. <laughs> Çok, çok önemli.
Arkadaşlar şöyle delikler açtık.
İyice derdi çatallarla. Şimdi arkadaşlar bunu fırına atacağız ve fırına attığımızda kremasını hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar, kremayı hazırlarken görüşmek üzere.
Görüşmek üzere bir daha.
Arkadaşlar tekrardan geldik.
Kremaya
Yapma.
yapacağız şimdi. Öncelikle
Burada yaklaşık 1,5 su bardağı sütümüz var. Şimdi sadece bir yumurta sarısını şöyle koyuyoruz. Ay çok güzel düştü.
Evet, çok güzel düştü. Tam düştü böyle azıcık geldi.
Tamam. Ben şimdi bunu biraz çırpacağım.
Ben de o sırada malzemeleri söyleyeyim. Bir paket vanilya, bir yemek kaşığı mısır nişastası, bir tepeleme yemek kaşığı un, bir çay bardağı şeker.
Şimdi biraz abim karıştırsın. O daha hızlı karıştırıyor.
Sen de o sırada diğer malzemeleri koy.
Tamam.
Koy. Tamam. Sen diğerlerini de koy.
Ver şimdi.
Tamam hadi karıştır.
Şimdi sen koy, ben karıştırayım. Arkadaşlar böyle elden ele.
Tamam. O zaman önce mısır nişastası
Nişastayı.
koyuyorum. Tamam. Evet. Dökülsene. Dökülsene lan. Heh, tamam. Döktü. Vur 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 vur. Vur vur vur.
Ama biraz şöyle tutsana. Biraz şey de koy. Ondan sonra hemen çırpayım öbürleri.
Sonra onu koy. Sonra bunu da koyalım.
Şunu da koy. Evet, şimdi çırpalım.
Un ve vanilyamızı da koyduk. Şimdi
Çok güzel kokuyor değil mi Ahmet?
Evet, çok güzel kokuyor. Şimdi ikisini de çırptıktan sonra pişireceğiz.
Pişirdikten sonra görüşmek üzere.
Sonra Görüşmek üzere. Ben de karıştırayım biraz.
Ama durduralım da. Biraz daha Ahmet çırpsın. Sonra
O zaman şimdi durduralım Elif'ciğim. Görüşürüz.
Ama benim kolum yetişmiyor.
Tamam ben.
Arkadaşlar şimdiden böyle
Tekrardan geldik. Şöyle annem bir yemek kaşığı tereyağı koydu.
Kremamız pişti bu arada.
Evet.
Bu arada arkadaşlar pastacı kreması kakao çıktı.
O yüzden koymadık.
Normalde beyaz olması lazımdı ama biz koymadık o yüzden. Şimdi bunu böyle Çırpıyoruz. Arkadaşlar bu arada blenderımız bozulmuştu hatırlarsanız. O yüzden çırpıcıyla yapıyoruz şu an. Bu biraz <laughs> uzun sürecek.
Tereyağı çok güzel koktu.
O yüzden Ahmet şimdiden videoyu durduralım, tamam mı?
Tamam arkadaşlar, o zaman ben hemen videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar çırptık ve şimdi Evet, tart kekimiz çok güzel pişti.
Kekimiz çok güzel oldu bu arada. Şöyle gösterelim.
Şimdi arkadaşlar krema da çok güzel kokuyor.
Evet, tadı da çok güzel oldu. O zaman şimdi
Bunu böyle dökeceğim.
Onu öyle döküp üstüne gelecek.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, keşke bunu yiyebilsem diyorum şu an.
Tutayım, sen şey yap.
Tamam.
Tamam mı?
Şöyle.
Tamam.
Şöyle. Şimdi biraz yayalım.
Tamam. Tamam, ben de şuradan
<laughs> Parmaklasın Ahmet.
İyice yaysan.
Tamam.
Biz bunu yayalım sonra şey arkadaşlar biz şey, yani Elif iyice yaydı.
Yayalım. Evet.
Annem de şöyle meyveleri şey yaptı.
Meyveleri Şimdi başlayalım.
O zaman biz önce şuradan başla. Şöyle mi koyacağız, böyle mi?
Böyle mi?
Tamam.
Belli ya.
İfşa olduk yine ya.
Ya böyle Ahmet.
Ha, dik mi?
Ahmet öyle nasıl sıcak? Oy.
Ay.
Ben de yararlandım.
Tamam. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar krema çok güzel olmuş.
Ben de şuraya koyayım. Arkadaş arkadaş.
Minnoş ellerinizle.
Azıcık şöyle yapalım.
Ya benim ha, boşluk kalmasın Ahmet böyle.
Tamam.
Birleşik ya. <laughs> Annem yani.
Tamam tamam.
<laughs> Ama çok boşluk kaldı evet.
Tamam.
Şöyle birleşik birleşik. Yapışık ikizler gibi. Ben de hep biliyorum ha. <laughs>
Yeme sen de artık, yeter.
Ama tırnağıma mı bulaşıyor?
Şöyle
Çok güzel oluyor.
Şunu koyayım. Bakın bakın bakın. Bu da güzel. Sonra bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya. Zaten yetti.
<laughs> Geçen videodaki gibi yiyelim.
<laughs> Yok yok. Onu böl.
Böleyim. Dur.
Onu oraya yine koy.
Bölünecek gibi değil Ahmet ya.
Tamam.
Şöyle
Koy işte öyle.
Ya ama kötü oluyor.
Evet tamam, o zaman dur ben.
Bölme bölme, aynen öyle koy.
Komple koydum.
Şöyle aralara koyalım biraz.
Evet Hayır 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 hayır, tamam tamam.
Ne yapayım ben?
İyi böyle. Arkadaşlar hepsini dizdikten sonra şey yapacağız bir daha.
Tamam. Şuraya koyayım biraz.
Arkadaşlar, turtamızın son hali çok güzel oldu.
Ahmet, bir şey diyeceğim.
Efendim?
Bunu yukarıdan gösteremiyoruz ki şimdi.
Yok, kalsın orada o.
Bir dakika, şöyle gösteremiyoruz.
Kalsın.
Tabii bir dakika Ahmet, tabaklar hafif şey yapayım şöyle. Kaldırayım. Arkadaşlar, çok tatlı oldu. Çok görüntüsü çok güzel.
Tamam.
Yemek için sabırsızlanıyorum.
Evet, yemek için gerçekten biz de sabırsızlanıyoruz. Gerçekten çok iyi oldu.
Aa, çileğim düşüyor.
Bir dakika, şunu şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar, evet. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım siz de bizimle eğlenmişsinizdir. Yani gerçekten çok lezzetli oldu tarifimiz. Umarım siz de beğenip yaptığınızda bizim kadar beğenirsiniz. O zaman arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.